Merhaba, ben Fatma Zehra Özbey. Şirinevler Teknoloji Takımı üyesiyim. 4. sınıfa gidiyorum. 2021 Teknofest'te Sosyal İnovasyon kategorisinde suyunu üreten okul projemiz ile hazırlanıyoruz. Projemizin amacı okulumuzda yağmur suyu depolama sistemi kurarak yağmur sularının depolanmasını sağlamak ve okulumuzun su ihtiyacını bir bölümünü bu sistemle karşılamaktadır. Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre Güneydoğu 2013 ve 2017 yılları arasında mevsim normallerinin altında, 2018 ve 2019 yıllarındaysa mevsim normallerinin üstünde yağış aldı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne göre Gaziantep ilinin bulunduğu Güneydoğu Anadolu bölgesi normale göre %37 daha fazla yağış aldı. Dünya Doğayı Koruma Vakfı maalesef Türkiye için kuraklık uyarısı yaptı. Kurak ve yarı kurak bir coğrafyada yaşıyoruz. Gerek Türkiye gerekse ilimizde su kaynakları kuraklığa bağlı olarak gün geçtikçe azalmaktadır. Yağışlar ve meteorolojik gelişmelere bağlı olarak zaman zaman sıkıntılar yaşanmaktadır. Gittikçe yeraltı sularında bazı sıkıntılar karşılanmaktadır. Son yıllarda küresel ısınmanın etkilerinin de ciddi şekilde hissedilmeye başlanmasıyla çevreci sistemlere daha çok ihtiyaç duyulmaktadır. Projemizde diğer takım arkadaşlarım ve danışman öğretmenimiz ile bir okul modeli tasarlayacağız. Modelimizde yağmur sularının çatında gelen borularla zeminde birleştirilecek, depoya verilmesi, depoda filtre edilmesi, depoda da hidrofor yardımıyla tekrar bina içerisine su verilmesi ve mobil uygulaması yazılımıyla bu sistemin kontrol edilmesini göstereceğiz. Teknofest 2021 yarışmasında tüm yarışmacı adaylara başarılar diliyorum.